Son bir yılda kuraklık etkisini kuru gıdalarda %100'e varan zamlarla gösterdi. Peki içinde bulunduğumuz Ramazan ayında yeni zamlar gelecek mi? Sezon Pirinç Yönetim Kurulu Başkanı Mehmet Erdoğan tüketiciyi rahatlatacak açıklamalarda bulundu. Ramazan'da en fazla tüketilen ürünlerin başında bakliyat grubu geliyor. Mercimek, bulgur, pirinç, nohut ve kuru fasulye sofraların vazgeçilmezi. Son bir yılda bu gruba gelen zamlar cep yakıyor. Ramazan'da fiyatlar daha da artacak mı sorusuysa tedirginlik yaratıyor. Sezon Pirinç Yönetim Kurulu Başkanı Mehmet Erdoğan tüketiciye biraz olsun rahatlatacak açıklamalarda bulundu. Erdoğan, hububat ve bakliyat fiyatlarında Ramazan'la birlikte gerileme olacağını söyledi.
Mayıs ayına kadar ciddi bir yağışsız dönem geçirdik. Mayıs'tan başlayarak bu kez gereksiz ve bir ana çok kısa bir süreye sığan çok şiddetli yağışlar gördük. Bunlar tabii üretim için zararlı şeyler. Dolayısıyla gıda ürünlerinde fiyat artışı uzun dönemde zaten beklenen bir şey. Bunun bir spekülasyona, bir manipülasyona çok bir ilgisi yok. Bu artıştan istifade eden bir takım kimseler bu spekülasyon yapmaya da çalışabilir ama temelde artması için fundamental nedenler var altında. Dolayısıyla buna bağlamak lazım ama bu sene Ramazan'da ben bu nedenin dışında Ramazan kaynaklı bir fiyat artışı gözlemlemiyorum. Hani bu işte global ısınma nedeniyle ya da üretim azlığından kaynaklanan fiyat artışları reel artışlar. Ama bunun dışında sırf Ramazan dolayısıyla bir fiyat artışı gözlemlemiyorum. Tersine ben bu Ramazan'da bu artışlara rağmen aslında kıyaslandığında görece olarak fiyatlarda bir miktar düşme bile bekliyorum bazı ürünlerde.
Artık Ramazan öncesindeki hareketliliğin yaşanmadığını belirten Erdoğan, bunu tüketim alışkanlıklarının değişimine bağlıyor.
Eskiden malum organize perakende çok yaygın değildi. İşte pazarlardan, bakkallardan, fakirlerden alışveriş edilirdi. Ürünlere ulaşmak kolay değildi, zordu. İnsanlarda bir kilercilik alışkanlığı vardı. Yani insanlar sadece Ramazan'da değil ama özellikle Ramazan'da, her dönem ama özellikle Ramazan'da bir ay, 1,5 ay kullanacağı ürün alır. İşte hep herkesin de kiler vardı, bekletirdi. Şimdi böyle bir alışkanlık kalmadı çünkü alışveriş merkezlerinin içerisine kadar artık organize perakende alışveriş yerleri var. Dolayısıyla insanlar özellikle pazar günleri çoluk çocuk gidip dolaşıp alışveriş etmek istiyor zaten. Hani sürekli gitmek istiyor.
Mehmet Erdoğan uzun vadede ise küresel kuraklık nedeniyle fiyat artışlarının kaçınılmaz olduğunu söyledi.
Uzun dönemde bir yandan nüfus artışı, bir yandan global ısınma nedeniyle iklim dengelerindeki bozulma, tarımsal Arazilerdeki azalma, endüstrileşmeyle beraber tüm bunlar tarımsal ürünlerin üretiminde her ne kadar şu anda kritik bir gelişme olmasa da orta ve uzun dönemde bir azalmaya yol açacağı yönünde endişeler mevcut. Ve bunların da genelde gıda fiyatlarının, özelde ise tarımsal emtia fiyatlarının artacağı şeklinde beklentiler var. Hatta kimi analizlerde önümüzdeki 40-50 yıllık süreç içerisinde tüm gıda ürünlerinde %80'lere varan bir artış yaşanacağı öngörülüyor.
Irak'taki karışıklığa da değinen Erdoğan, buradaki sorunların ülke ekonomisi açısından tedirginlik yarattığını söyledi.
Gıda fiyatlarını topyekün etkileme ihtimalini öngörmüyorum ama Türkiye ekonomisini çok ciddi etkiliyor bu ülkelerdeki problemler maalesef. Bir de şimdi Irak geldi üstüne. Türkiye'nin önemli ihraç pazarlarından bunlar. O bakımdan Türkiye ekonomisini topyekün etkileyecektir. Bu pazarlar bizim doğal pazarlarımızdı. Hem lojistik olarak yakın olması, hem bunların üretici olmaması ve Türkiye'ye yakın olmaları hesabıyla her anlamda hem fiziki yakınlıktan bahsediyorum hem toplumlar arası yakınlıktan, sosyal yakınlıktan bahsediyorum. Türkiye onlar için önemli partnerdi. Ama tabii maalesef öyle görünüyor ki bunların önemli bir kısmını hem de çok uzun bir dönem için kaybettik gibi görünüyor açıkçası.
Günaydınlar, mutlu sabahlar.